Şanlıurfa Diyarbakır yolu üzerinde iki aracın çarpışması sonucu kaza meydana geldi. Meydana gelen kazada şans eseri ölen veya yaralanan olmadı.
Kaza Şanlıurfa Diyarbakır Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre seyir halinde olan otomobil başka bir otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle devrilen otomobil yol kenarında bulunan ağaca çarparak durabildi. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen itfaiye, acil sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler kazada şans eseri ölen veya yaralanan olmazken polis ekipleri olası başka bir kazanın yaşanmaması için çevrede geniş güvenlik önlemi aldı.